Merhaba hanımlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün de sizler için güzel bir örgü modeli hazırladım. Yapılışını gösterip anlatmaya çalışacağım inşallah. Öncesinde ipimi göstereyim. Alize'nin simli ipini kullanıyorum. Alize angora simli ip. Şişlerimde üç numara. Modelimize geçelim. Ben burada örnek gösterebileceğim kadar ilmeğimi attım. Ufak da bir lastik hazırladım. Modelimiz yedi ve katlarından oluşuyor. Artı dört ilmek atıyoruz. Şimdi modeli ön yüzünden kurmaya başlıyorum. Baştaki ilmeğimi örmeden aldım ve ilmeklerimin hepsini düz örüyorum. Modelin ön yüzünde birinci sırasında ilmeklerimin hepsini düz örüyorum. Kenar ilmeğini ters örüp sıramı tamamladım. Şimdi modelin ikinci sırasında arka yüzündeyim. Baştaki ilmeğimi örmeden aldım ve ilmeklerimin hepsini ters örüyorum. Sıramı tamamladım. Şimdi modelin ön yüzünde üçüncü sırasındayım. Baştaki ilmeğimi örmeden aldım. İpi kendime doğru aldım ve sıradaki üç ilmeği ters örüyorum. bir, iki üç. üç ilmek ters ördüm. İpimi arkaya attım. Sıradaki ilmeği düz ördüm. Şişime bir kez doladım ve sıradaki iki ilmeği yandan batarak düz örüp kestim. Buraya kadar bir model. İpi kendime doğru aldım. Arada dört ters örüyorum. bir, iki, üç, dört. dört ilmek ters ördüm. Bir ilmek düz ördüm. Bir kez doladım. Sıradaki iki ilmeği yandan batarak düz örüp birini kestim. İpi kendime doğru aldım. bir, iki, üç, dört. dört ilmek ters ördüm. İpi arkaya attım. Bir ilmek düz ördüm. Şişime bir kez doladım ve sıradaki iki ilmeği yandan batarak düz örüp kestim. İpi kendime doğru aldım. Kalan bir, iki, üç. üç ilmeğimi ters, kenar ilmeğimi de ters örüp tamamladım. Şöyle göstereyim. Şimdi modelin dördüncü sıra arka yüzündeyim. Baştaki ilmeğimi örmeden aldım. Sırada üç düz ilmeğim var, düz örüyorum. Modelin arka yüzünde düzleri düz, tersleri de ters örüyoruz. üç ilmek düz ördüm. bir, iki, üç, üç ilmek ters ördüm. bir, iki, üç, dört. dört düz ördüm. İpi kendime doğru aldım. bir, iki, üç. üç ters, dört düz devam ediyoruz. Modelin başında ve sonunda üçer ters ilmeğimiz var. Ön yüzde ters, arka yüzde düz görünen ilmeklerimiz. Evet, bir, iki, üç düz, kenar ilmeğimi de ters örüp dördüncü sıramı da tamamladım. Şimdi modelin beşinci sıra ön yüzündeyim. Baştaki ilmeğimi örmeden aldım. Sırada üç ters ilmeğim var. İkisini yine ters örüyorum. bir, iki. iki ilmek ters ördüm, ipi arkaya attım. Burada yine iki ilmeğime yandan batarak Düz örüp kestim. Bir kez doladım ve burada artırma ilmeğimi düz ördüm. Bir kez doladım. Burada iki ilmeğimin yönünü değiştiriyorum. İki ilmeğe içeriden batarak düz örüp kestim. İpi kendime doğru aldım. Arada üç ters ilmeğim var. İkisini ters ördüm. İpi arkaya attım. Yine önde bakın bir ters bir de düz ilmeğim var. İki ilmeği yandan batarak düz örüp sağa doğru kestim. Bir kez doladım. Artırma ilmeğimi düz ördüm. Bir kez doladım. Bu iki ilmeğimin yönünü değiştirdim. Önde bir düz, arkada ters ilmeğim var. İki ilmeği içeriden batarak düz örüp kestim. İpi kendime doğru aldım. Yine üç ters ilmeğim var. İkisini ters ördüm. İpi arkaya attım. Burada yine iki ilmeğe yandan batarak düz örüp kestim. Artırmamı yaptım. Burada artırma ilmeğimi düz ördüm. Tekrar artırdım. İki ilmeğimin yönünü değiştirip içeriden batarak düz örüp sola doğru kestim. İpi kendime doğru aldım. Kalan bir, iki ilmeğimi ters ördüm. Kenar ilmeğimi de ters örüp sıramı tamamladım. Şimdi modelin altıncı sıra arka yüzündeyim. Baştaki ilmeğimi örmeden aldım. Sırada bakın iki düz ilmeğim var. Düz örüyorum. İpi kendime doğru aldım. Sırada beş ters ilmeğim var. Ters örüyorum. Artırma ilmeklerimi de ters örüyorum. bir, iki, üç, dört, beş. beş ilmek ters ördüm. İpi arkaya attım. Arada iki düz ilmeğim var. Düz ördüm. İpi kendime doğru aldım. bir, iki, üç, dört, beş. beş ilmek ters ördüm. İp arkaya attım. Arada iki düz ilmeğim var. Düz ördüm. İpi kendime doğru aldım. bir, iki, üç, dört, beş. beş ilmek ters ördüm. İpi arkaya attım. iki düz. Kenar ilmeğimi de ters örüp sıramı tamamladım. Evet, modelimiz altı sırada bir tekrar eden bir model. Şöyle göstereyim.
Evet arkadaşlar, modeli bir kez gösterip anlatmış oldum. Şimdi modeli ikinciye kursam e, videom yirmi dakikayı geçecek. O yüzden bu şekilde bırakıyorum. Anlaşılmayan yer olduğunda videoyu geri sarıp tekrar izleyebilirsiniz. Yeni başladığımızda, ikinciye kurduğumuzda da yine burada bir sıra düz, arka yüzde ters, aynı burada en başta nasıl yaptıysak o şekilde devam ediyoruz. Evet, şimdi modeli büyük parça üzerinde göstereyim. Büyük parçada duruşu da bu şekilde. Ben böyle yeleğe uyarladım. Sizlere de fikir olsun diye. Altına da e, cilveli lastik olarak geçen lastiği yaptım. Siz tabi istediğiniz lastik modelini yapabilirsiniz. Arka yüzü de bu şekilde. Evet, bu modeli yine hem yetişkin örgülerinde hem çocuk hem bebek örgülerinde kullanabilirsiniz. Yine atkıda, berede, birçok yerde kullanabileceğiniz kolay ve güzel bir model. Umarım beğenmişsinizdir. Hepinize kolay gelsin diyorum. Hoşça kalın.